Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Ayın onu itibarıyla Çinli Chery'de gece yarısı zammını yaptı ve son fiyat değişikliğini yansıdı. Yani Chery artık Türkiye'ye çabuk ayak uydurdu diyebiliriz. Tüm detaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Chery Omoda beş Comfort paket bir Haziran'da dokuz yüz ondu, on Haziran'da bir milyon on yüz bin arkadaşlar. Luxury dokuz yüz yetmişten bir milyon yetmişe yüz bin ve Excellent yine bir milyon otuzdan bir milyon yüz otuza yüz bin arkadaşlar. Hemen hemen yüzde sekiz dokuz arası zam var Omoda beşte. yedi Pro'ya bakalım. Comfort dokuz yüz yirmi beşten bir milyon yirmi beşe yüz bin, Luxury dokuz yüz seksen beşten bir milyon seksen beşe yüz bin ve Excellent bir milyon kırk beşten bir milyon yüz kırk beşe yüz bin arkadaşlar. Yine aynı yüz bin zam. Tiggo sekiz Pro Luxury bir milyon yüz elliden bir milyon iki yüz elliye, Excellent bir milyon iki yüz elliden bir milyon üç yüz elliye yüz bin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Chery'de yüz bin liralık zam gelmiş tüm modellere. Bunlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.